Biraz ilginç gerçekten. 2005 senesinde keşfedildiğinde bir diskotek olarak kullanılıyor. Gerçekten yanlış duymadınız. Bir diskotek olarak kullanılıyor. Herhalde 6-7. Yüzyıllarda sarnıç oluyor. 2005 senesinde de bir diskotek olarak kullanılıyor. İstanbul'un yer altında yaşayan, antik çağ ve geç antik çağdan kalmış, girişine izin verilmeyen, bazılarının girişine beton dökülmüş yer altındaki tarihi miraslarını anlatmaya devam ediyoruz. Vefa Süleymaniye civarlarındayız. Kirazlı Mescit Sokak burası. Buradaki bu sokaktaki yapılardan birisinin altında milattan sonra 5. yüzyıla, belki de 4. yüzyıla tarihlenen bir yeraltı mezar odası, bir hipoje var. Bulunuş hikayesi biraz ilginç gerçekten. 2005 senesinde keşfedildiğinde bir diskotek olarak kullanılıyor. Gerçekten yanlış duymadınız. Bir diskotek olarak kullanılıyor. 2005 senesinde Doçent Doktor Feridun Özgümüş hocamız ve ekibi tarafından bulunuyorlar ve bunlar İstanbul Araştırmaları Bilimsel Makalesi olarak ve 24. Araştırmalar Toplantısı olarak yayınlandılar bu anlattığım yapı. Kirazlı Mescit Hipojesi diye geçiyor ve 2005 senesine kadar arkeoloji dünyası bunu bilmiyordu. İşte o bulduklarında da bir diskotek olarak kullanılıyormuş. Size bir planını vereceğim. İki bölümden oluşuyor. Bir merkezi planı var. Arka solyumlar var. Lahitlerin içine konulduğu bölümler var. Hemen arkasında bir narteks var. Bu arka solyumlu bölümleri, lahitlerin içine girdiği yarım yuvarlak nişleri çok benzerini nerede görüyoruz? Kariye Camisi'nin Güney Şapeli'nde. Orada Theodor Metokites'in, hatta Kariye Camisi'ni, Kora Manastırı'nı ihya eden Theodor Metokites'in arka solyumu da vardır orada. Şimdi dediğim gibi merkezi planlı iki bölümden oluşuyor. Planını vereceğim. O diskotek olduğu dönemdeki fotoğraflarını da vereceğim. Gerçekten çok ilginç. Romalılar bunu daha sonra sarnıca çevirmişler. İçine sızdırmaz sıva koyup sarnıca çevirmişler yeraltı mezar odasını. Yani bir yeraltı mezar odası milattan sonra 4. yüzyıl dersek. Sonrasında herhalde 6-7. Yüzyıllarda sarnıç oluyor. 2005 senesinde yenide de bir diskotek olarak kullanılıyor. Aslında burada böyle yeraltı mezar odası bulmak çok şaşırtıcı değil. Çünkü burası Beyazıt, Vefa, Süleymaniye tarafları Roma dönemi İstanbul'un nekropol alanlarıydı. İstanbul Arkeoloji Müzelerine giderseniz mezar stelleri, lahitlerin zaten hep bu Beyazıt civarlarından çıkarıldığını görürsünüz. Sizlere Kirazlı Mescit Sokak'taki İstanbul Fatih Kirazlı Mescit Sokak'taki bu ve arkeolojik yayınlara da Kirazlı Mescit Hipojesi olarak geçen ilginç bir yeraltı mezar odasından bahsetmeye çalıştık. Görüşmek üzere.